Gelin hadi.
Silah için kusura bakmayın.
Dert etme. Ben de aynını yapardım yani. Nereden geldiniz?
Hartford taraflarından.
Dikkatli olalım. Dibimizde gözlem noktaları var. Sen ve kızın mısınız?
Akraba değiliz. Biz daha çok...
Birine onu koruyacağıma söz verdim.
Öyle mi? Anladım abi. Durun. Ses çıkarmayın. Camdan uzaklaşın. Gittiler. Ulan şu kamyon var ya, şehre geldiğimizden beridir peşimizi... Sen ne yapıyorsun?
Hiç.
Bırak şunu.
Çantamda bir şey yok ama.
Ne kural koymuştuk söyle.
Ama çok hafif.
Kural. Neydi?
Sadece zorunlu eşyalar.
Aynen öyle. Gidelim.
Ne kadar yol kaldı?
Yaklaştık. Çok yaklaştık. Avcı.
Siktir. Ellie, arkamızı kolla.
Ne buldunuz?
Sen onunla kal.
Hiçbir şey. Sanki daha önce birileri varmış ama şimdi yoklar.
Tamam.
Diğerleri nerede?
Tekrar bir kolaçan etmek istediler. Gözden bir şey kaçırmayalım diye.
Pekala. Aman dikkatli olun. Ben de buraya bakayım.
Tanrım!
Eline sağlık.
Bunun hesabını vereceksin.
Başardık. Helal be ihtiyar. Hadi. Kamyona dikkat.
Adamlar var.
Bu taraftan.
Etraf kaynıyor ama burası mı güvenli?
Anahtar bende ama.
Nereden buldun?
Şu heriflerden. Öldürüp aldım. Herkes girsin.
Bu tarafta. Kaç yaşındasın?
Ben mi? 14. Senin yaş kaç?
Aynı işte.
Sen 14 oldun mu?
Az kaldı.
<laughs> Pekala.
Cidden bak.
İşte burası. Ofisime hoş geldiniz.
Ne kadardır burada kalıyorsunuz?
Birkaç gündür. Biraz yiyecek bulduk ama. Gel.
Böğürtlen. Tonla zulalamışlar. İster misin?
Yok.
Rahat ol abi, güvendeyiz.
Neden gitmediniz?
Doğru zamanı bekliyoruz.
Ve?
Gel. Şuna bir bak. Yavşakları gördün mü? Her gün aşağıda toplanıyorlar. Şu köprüyü kolluyorlar. Gece oldu mu ufak bir grup kalıyor. Güneş battığında hareket vakti. Az kişi varken gizlice geçebiliriz.
Tutabilir.
Tutacak. Hem de nasıl tutacak gör.
<laughs>
Vay be.
Tamam, hazır mısın?
Bir dakika. <laughs>
<laughs> Böğürtlen mi acıttı?
Ağzıma denk getiremiyorum.
Bizimki epey süredir böyle gülmüyordu.
Sen nasıl yapıyorsun bir türlü anlayamadım. Yine olmadı.
Kız çok etkilenmemiş gibi.
Bu acıttı.
Nereye gidiyordunuz?
Ateş böcekleri batıda konuşlanmış dediler. Onlara katılacağız.
Tabii.
Niye güldün?
Bu ara her önüne gelen ateş böceklerinin eline bakıyor gibi de.
Evet, belki de bir sebebi vardır.
Yerlerini bilmiyorsun ama onlar için çocuğu ülkenin diğer ucuna mı götüreceksin?
Şöyle yapalım. Bırak kardeşimi ben düşüneyim. Kızı da sen, oldu mu?
Sakin ol. Biz de ateş böceklerini arıyoruz.
Buradayız. Şehrin dışında terk edilmiş bir telsiz istasyonu var. Gruptan sağ kalanlar orada buluşacaktı. Yarın. Kızla katılmak istiyorsan bu gece yolcuyuz.
Öyleyse biraz dinlenelim ha?
Vakit geldi diyor.
Tamam.
Hızlı hareket edeceğiz, tamam mı? Ne olursa olsun bana tutun. Kene gibi.
Kene gibi.
Kene gibi.
Tamamdır.
Güzel, güzel. Tamam. Hazır mıyız?
Evet.
Süper. Uzaklaşmayın, tamam mı?
Daha önce denedin mi?
Evet.
Anlaşıldı.
Kasma be ihtiyar.
Umarım yolu biliyorsundur.
Bu taraftan. Şimdi. Şunları sessizce indirelim. Seni takip edeceğim.
Tamam.
Hey, nasıl gidiyor?
Isınmaya çalışıyorum. Ortalık ne alemde?
Birkaç hastalıkla öldürmüşler.
Tamamdır. Hadi devam edelim.
Lan duydunuz mu? Takırdayan.
Duydum da hiçbir bok görmüyorum.
Dur, işte orada, işte.
Amına koydum. Oğlum gördün mü lan?
Fena değil.
Bu da nesi? Ağzına sıçayım. Ha, siktir. Tanrım.
Hey, birini kaybettik. Bir turist var. Yayılın.
Bu taraf temiz, orası. Evet, aynen.
Siktir. Kendinize dikkat edin. Bir ceset daha var. Hadi aramaya devam.
Siktir. Siktir be. Siktir. Siktir.
Ah, Tanrım.
Sağında.
Ağzına sıçayım. Olamaz. Hayır, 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 hayır.
Hay ağzına.
Aman tanrım.
Tanrım. Siktir be siktir. Tanrım.
Ceset!
Her yere iyice bakın. Bir ceset daha.
Her yere bakın.
Orada biri.
Onu gör.
Bu çocuğu!
Önüme geç, önüme. Sıkarken önüme geç.
<laughs> Güzel. Başardık.
Sıkarken önüme attım, tamam mı? Hiçbir şeyim yok lan senin.
Henry, el atsana.
Tamam. Hazır mısın?
Çabuk hadi.
Kapat. Dur dur dur.
Hey, bu taraftalar.
Olamaz.
Tamamdır. Hadi millet.
Tamam git bak.
Sorun yok. Sam gel hadi.
Gel evlat hadi. Aferin.
Gel.
Çabuk çabuk. Eli. Hadi.
Çekil, zırhlıyla gireceğim.
Joel'u da yukarı çekelim.
Üzgünüm. Gidiyoruz.
Ne?
Ne saçmalama.
Gel hemen.
Nereye lan Henry?
Bir kez daha. Yapıştır.
Anca beraber.
Hadi gir içeri çabuk.
Tamam. Tamam. Ulan be.
Arka taraftan dolanın.
Buradan nasıl çıkacağız lan?
Öyle.
Galiba buldular. Dağılın, buradan gelebilirler.
Siktir ya. Aman tanrım. Birini kaybettik. Bir turist var. Hadi ayrılın.
O neydi lan öyle?
Siktir ya.
Tamam, altından.
Aç ulan şunu çabuk. İşte köprüye kaçıyorlar. Çabuk çabuk çabuk.
Koş hadi.
Eyvah!
Kaç mermin kaldı?
Bizi öldürürler.
Başka seçeneğimiz mi var?
Atlarız.
Hayır, çok yüksek ve sen yüzemezsin. Seni kaldıracağım, aralarından kaç.
Siktir. Sen beni tutarsın.
Eli.
Vaktimiz yok.
Eli! Olamaz.
Tuttum seni. Yo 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 yo.
Oo, çok sağlam vurdu.
Henry, uyandı.
Hey Joel. Hayattayız. Kalk.
Gördün mü? Ne dedim sana ha? Bir şey yok. Her şey yolunda. Seni sen fark etti. Çok su yutmuştunuz ve... Ne yapıyorsun sen be?
Henry!
Sorun yok. Hey hey hey.
Yaklaşma.
Kızgın ama bir şey yapmayacak.
Emin misin?
Yeter!
Joel!
Bizi orada ölüme terk etti.
Hayır. Başarma şansınız vardı. Başardınız. Yardım için dönseydim Sam'i riske atardım. Sam dur. Tam tersi olsaydı döner miydiniz? Seni kurtardım.
Beni de kurtardı. Boğulacaktık.
Merak etmesem ben iyiyim. Sizi iyi ki de fark etmişiz. Kule hemen diğer tarafta kalıyor. Hadi içerisi erzak dolu. Beni öldürmediğine sevineceksin.